Songül Hanım'la beraber Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri karnıyarık yapıyoruz.
Evet.
Songül Hanım, nedir malzemelerimiz?
Kıymam var, patlıcanım, baharatlarım var, kırmızı pul biber, karabiber, yine kimyon, biber salçam var, acı biber salçam, soğan, sarımsak, maydanoz ve bu yazdan kendimin hazırladığı domates sosum var.
Oo,
Onlarla beraber bir karnıyarık yapacağız şimdi.
biz de sizi izliyoruz o zaman.
Tamam. Patlıcanlarımızı kızartacağız.
Patlıcanlarımız da böyle benekli benekli soyuldu görüyorsunuz.
Evet, o da benim usulüm.
Süpersiniz gerçekten.
<laughs> Patlıcanlar kızarana kadar soğanlarımı ve sarımsaklarımı doğrayayım.
Tamam.
Bunları bir tavamıza alalım.
Tamam.
Soğanımızı, sonra sarımsaklarımızı.
Tamamdır. İki adet orta boy soğanımız vardı.
Yağımızı ekledik.
Patlıcanlarımız kızarırken sıra soğanlarımıza geldi. Soğanlarımızı da kavuruyoruz.
Soğanımızı kavurmak için ocağımıza alıyoruz.
Bu arada çok fazla sarımsak kullanıyoruz. on on beş diş sarımsağımız var. Neredeyse bir baş kadar.
Evet. Evet. Lezzetli oluyor sarımsaklama.
Evet, sarımsak çok da şifalı.
Evet.
Çok da lezzet katıyor yemeğe gerçekten. Siz bugün şefsiniz, yamağınız benim efendim. Size yardım ediyorum. Aynı zamanda Songül Hanım'ın çok güzel bir restoranı var Köyceğiz'de. Kendisi harika yemekler yapıyor.
Gönül dostlarımızı bekliyoruz inşallah yazın.
Kesinlikle bekliyoruz. Okul.
Nisan gibi açacağız.
Aa, süper. Vallahi bir de restoranınıza çekim yapmaya geliriz. Büyük bir keyifle.
İnşallah, inşallah beklerim.
Evet, patlıcanlarımız kızardı. Kızaran patlıcanlarımızı tepsimize alıyoruz.
Aynen. Şöyle bir kağıt havlunun üzerine koyalım ki yağını çeksin.
Kağıt havlumuz çeksin. Kesinlikle.
Evet.
Patlıcanımız bol. Hepsini kızartacağız.
Evet.
Sarımsaklarımızı da doğradım.
Evet, eline sağlık. Çok güzel olmuş sarımsaklar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu sarımsaklarımızı da soğanın üzerine ilave edeceğiz. Onlar da beraber kavrulacaklar.
Tamam.
Onlar kavrulurken de biz biraz maydanozumuzdan doğrayacağız.
Tamam.
Ben böyle sapıyla falan kullanıyorum.
Evet.
Yani besin değeri gitmesin diye. Bunları da bahçemden topladım sabahleyin.
Evet, vallahi organik yaşıyorsunuz.
Taze taze, aynen aynen.
Patlıcanlarımız çok güzel kızardılar.
Evet, son patlıcanlarımızı da alıyoruz.
Oo. Nar gibi kızarttık patlıcanlarımızı. Kıymamızı da koyduk ve bir güzel kavurmaya devam ediyoruz.
Salçamızı birazcık acı biber salçası ekleyeceğim buna.
Süper. Kıymalarımız çok güzel kavruldu.
Evet. Tamam.
Soğanlarımız, sarımsaklarımız,
Aynen. Şimdi yine baharatlarımızı. Baharatlarımı da Kahramanmaraş'tan getirtiyorum Özlem Hanım.
karabiber. Ne bu?
Bu kimyon.
Ha, kimyonumuz, karabiber,
Evet. Evet, bir çay kaşığından biraz daha fazla. Kırmızı pul biber ekledim. Tuzumuzu da ekleyelim.
tuzumuz. Kavurmaya devam.
Evet.
Birazcık salçamızın kokusu çıksın.
Hı hı.
Ekşiliği gitsin.
Geçsin.
Domates sosumuzu da ekleyeceğim üstüne.
Tamam. Domates sosumuzu da koyduk. Bu domates sosu özel bir sos. Ne var içinde?
Yeşil taze biber var, domatesim var, sarımsak var, maydanoz var.
Hı hı. Oh, süper.
Evet, biraz da böyle zeytinyağı da koyuyorum. İşte bunları pişiriyorum, kavanozlara koyuyorum. Kışın böyle yemeklerimde menemen yaparken kullanıyorum.
Süpersiniz gerçekten.
Evet.
Ben de zaman zaman e, özellikle İstanbul'dayken yapıyordum ama şimdi fazla vakit olmuyor.
Evet. Şimdi şurada benim bir şeyim daha var. Ben şurada bir sürü sebzeleri kurutuyorum kendim.
Hmm, çeşni.
Aynen. Çeşnimi kendim yapıyorum.
Wow, harika. Ne var bunun içinde?
İçinde,
Şöyle göstereyim bakın.
içinde domates var, biber var, pırasa var, yeşil soğan var, sarım, yeşil sarımsak var, maydanoz var, her şey var içinde.
Harika bir. Hadi ya. Süper.
Hepsini kurutuyorum. Sonra işte robottan geçiriyorum. Böyle yemeklerime bir tutam ekliyorum. Çok da güzel.
O zaman ekliyorum.
Evet.
Şöyle bakın. Özel çeşni, doğal. Songül Hanım kendi yapıyor bu çeşnileri ve yemeğe çok lezzetli bir tat katıyor. Hazır kullanmıyoruz. Doğal, kendi yaptığımız ürünleri kullanıyoruz.
Evet, kendi yaptığımız ürünleri kullanıyoruz.
Evet, patlıcanlarımızı bir bir yerleştiriyoruz.
Evet.
Kızarttığımız, nar gibi kızaran patlıcanlarımız.
Şöyle aralarını açalım.
Evet, şimdi karınlarını yarıyoruz.
Evet.
Karnıyarık ismi nereden geliyor? Karınlarının yarılmasından geliyor. Bütün patlıcanlarımızın göbeğini açacağız ve malzemelerimizi kavurduğumuz dolduracağız.
Evet. Şimdi bir tane sayfam var.
Hı, aa, süper.
Evet, kantin işletiyor diye. Ben aynı zamanda bir lisede kantinde işletiyorum. Orada da yemekler yapıyorum.
Hı hı.
Ee, orada da her gün hemen hemen e, takipçilerime bugün ne pişirebilirsiniz diye tavsiyelerde bulunuyorum.
Evet.
Yemeklerimi yapıyorum. Onlara da sunuyorum. Ha, bugün akşama düşünmeyin ne pişirelim diye, buyurun pişirin diye tariflerimi veriyorum onlara da.
Ha. Evet, Songül Hanım'ın kendi sayfası, takip edebilirsiniz. İlginç lezzetler arıyorsanız, bugün ne yapayım diye düşünüyorsanız kantin işletiyor kendi sayfası.
Evet.
Patlıcanlarımızın karnını yardık, açtık bir güzel.
Evet, şimdi şu maydanozu da ekledik.
Evet, maydanoz artık tavamızda.
Evet.
Onu da bir güzel kavuralım. Şöyle bir lezzetini versin malzemelerimize.
Aynen.
Bütün malzemelerimiz
Evet, hazır şimdi. Şöyle ocağımızdan alacağız. Şimdi yavaş yavaş patlıcanlarımızı doldurmaya başlayacağız.
şöyle. Of, mis gibi koktu kıymamız gerçekten. Karnıyarıklarımızı dolduralım bakalım.
Evet.
Şöyle başlayalım şurada.
Oh, şahane.
Bol bol. Benim elim çok boldur ya. İşte şu şeyi yapamıyorum yani. Kendime engel olamıyorum.
Vallahi süpersiniz.
Bol bol doldur <laughs> dolduruyorum.
Harika. Ben de öyleyimdir.
Evet. Şimdi şöyle şurada.
Bol bol doldurduk.
Şuraya da bir salçalı su hazırladım.
Tamam, bu arada önceden hazırladığımız salçalı suyumuz.
Evet. Evet.
Normal domates salçası ve su.
Evet.
Şöyle vereyim.
Normalde biber e, hani şey yapacaktım ama biber salçam acı olduğu için şimdi çok yanmayalım diye.
Yanmayalım.
Evet. Şöyle.
Fırına sokmadan önce patlıcanlarımızı üstüne salçalı su döküyoruz.
Evet. Su döküyoruz.
Artık patlıcanlarımız fırına girmeye hazır.
Fırına. Evet.
Artık patlıcanımız pişti.
Evet.
Karnıyarığımız hazır hale geldi. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum çünkü çok güzel görünüyor.
Şimdi şöyle bir servis tabağımıza alalım.
Songül Hanım, Köyceğiz'in en hamarat, en güzel yemek yapan hanımefendilerinden. Köyceğiz'de harika bir restoranı var. İşte restoran tariflerini, restoranda yaptığı, kendi elleriyle yaptığı o güzel lezzetleri programımız için de yapıyor. Çok güzel görünüyor. Gerçekten harika. Tarifini verdik. Evinizde deneyin diyoruz.